Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde heyecan verici gelişmeler ve sürpriz olaylar bizleri bekliyor. Alya ve Cihan arasındaki ilişki büyük bir dönüşüm geçiriyor ve bu dönüşümde aşk itirafları önemli bir rol oynayacak. Alya ve Cihan'ın duygusal açıdan birbirlerine yaklaşmaları izleyiciler için oldukça heyecan verici bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Eğer siz de bu büyük aşkı merak ediyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın çünkü bu bölüm izleyicileri derinden etkileyecek. Son bölümde Cihan'ın itirafıyla boşanma konusu tamamen kapandı ve bu mesele şimdilik bir daha gündeme gelmeyecek. Fakat kısa bir süre sonra karakterlerin gizlediği yeni sırlar ortaya çıkmaya başlayacak. Bu sırların açığa çıkması Alya ile Cihan'ı daha da yakınlaştıracak. İlişkilerindeki bu derinleşme özellikle izleyenlerin gözünden kaçmayacak ve büyük bir duygusal yoğunluk yaratacak. Hamilelik konusunda da büyük bir değişim yaşanacak. Mine daha önce hamile olduğunu iddia etmişti ama bu yalan kısa sürede ortaya çıkacak. Gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla Mine'nin çıkış yolu kalmayacak ve olaylar beklenmedik bir şekilde şekillenecek. Bu dramatik gelişmeler diziyi daha da heyecanlı bir hale getirecek ve izleyiciler bu durumu büyük bir merakla izleyecek. Dizinin bu yeni bölümünde bizi mutlu edecek sahneler de olacak. Alya ve Cihan baş başa bir akşam yemeği yiyerek birbirlerine daha yakınlaşacaklar. Bu özel an onların duygusal dünyalarını açığa çıkaracak ve aralarındaki bağın güçlenmesine olanak tanıyacak. Bu yakınlaşma izleyicilere duygusal açıdan etkileyici anlar sunacak ve kısa bir süre sonra Alya ile Cihan'ın öpücük sahneleriyle bu aşk çok daha derinleşecek. Aşkın büyüleyici bir şekilde başlayacağı bu dönüm noktası dizinin unutulmaz anları arasında yerini alacak. Alya ve Cihan'ın büyük aşkı diziyi izleyen herkesi ekran başına kilitleyecek ve izleyiciler bu ilişkinin nasıl şekilleneceğini merakla takip edecek. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacağına dair heyecanlı bekleyiş sürerken, bu gelişmeler diziyi izleyenleri bambaşka bir dünyaya götürecek.